Nasıl durayım ben? Allah aşkına nasıl durayım daha? Durayım. Nasıl durayım? Teşekkür ederim. Düşmüş orada, tebrik ediyorum onu. Soyunacak mısın? Kalçalar, arkanı dön. Fotoğraf yani. Sağ ben geldim. Hoş geldin. Ya arkadaş etmiyorlar. Anca seks. Amına koyayım, anca seks. <laughs> Boşalan çık. Ya üf daha saç. Ne alacak abaza bunu? Abazalar. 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 Amına kodumun pisleri demiş. Tebrik ederim seni kardeş. <laughs> Seni Allah'ım yarabbim ya. Çorap, Allah'ım çorapçı geldi, dur. <laughs> Çok tatlı. <laughs> Vereceğim. Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Benim değil. Uğur. Aynen öyle. Ne? Teşekkür ederim hacı. Ya şu 3000 kişi Egemen gelmiş. Görmedim. Egemen görmedim. O kadar hızlı geçiyor ki yazılar. Tamam. Kapattım. Abazalar. Abazalar. Çok hızlı geçiyor. Egemen yazdıysan kusura bakma ama. Uf, engellemekten bıktım. Ay çorap. Bak çorabım nasıl bak. Bak dur çorap göstereyim Allah aşkına. Gördün mü çorabımı? Ha? Oh. Al sana çorap. Deme bir daha çorap. Birazdan kapatacağım. Abazalar yüzünden. Üf, aynen. Face yok. <laughs> Bye. Benim ağzımı bozacaklar. Bak şimdi bozmayın. Bak şu güzel ağzı. Senden ne haber? Sakın. Seks yazın az şeyler yazamazsın. Kusura bakma da. Sik. A sik. Hani tamam <laughs> saçmalama ya, ne alakası var? Eğil derken nasıl durayım o zaman? Böyle duracağım o zaman. Bak şimdi o çorap isteğini engel. Çok hızlı geçiyor. Egemen yazdıysan kusura bakma ama uf, engellemekten bıktım. Ay çorap. Bak çorabım nasıl bak. Bak dur çorap göstereyim Allah aşkına. Gördün mü çorabımı? Ha?
Oh. Al sana çorap. Deme bir daha çorap. Birazdan kapatacağım. Abazalar yüzünden. Üf, aynen. Face yok. <laughs> Bye. Benim ağzımı bozacaklar. Bak şimdi bozmayın. Bak şu güzel ağzı. Senden ne haber? Sakın. Seks yazın az şeyler yazamazsın. Kusura bakma da. Sik. A sik. Hani tamam sen. Saçmalama ya, ne alakası var? Eğil derken nasıl durayım o zaman? Böyle duracağım o zaman. Bak şimdi o çorap isteğine engel. <laughs> Bye. Benim ağzımı bozacaklar. Bak şimdi bozmayın. Bak şu güzel ağzı. Senden ne haber? Sakın. Seks yazın az şeyler yazamazsın. Kusura bakma da. Sik. A sik. Hani tamam sen. Saçmalama ya, ne alakası var? Eğil derken nasıl durayım o zaman? Böyle duracağım o zaman. Bak şimdi o çorap isteğine engel. Sik. A sik. Hani tamam sen. Saçmalama ya, ne alakası var? Eğil derken nasıl durayım o zaman? Böyle duracağım o zaman. Bak şimdi o çorap isteğine engel. O zaman böyle duracağım.